Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte bir tane daha harabeler atacağız. Sağ olsun arkadaşım güzel oynuyor. Atla tırmanla bir vuruş.
Olmuyor.
Ver bak ben tekte yapacağım.
Dur 2 dakika.
Aha.
Team match, let's go.
Kanka çıkar o kafayı. Çıkar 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 çıkar. Aferin çıkar. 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 Çıkarmıyorsun ya. Korktun mu ya?
Adam geldi. Buradan geldi. Sen bunu böyle yap, ben bunu böyle yap.
Hı.
Tamam. Adam gelirse. Dur, dur, dur yukarıda. Hepsi kar oynuyor. Bak böyle olursa güzel. Bak arkadaşımız bot. Bak şu bota bak.
Kafana vuracağım. Bak dedim.
Yallah. Bıraksaydım bot.
Ben öyle vuruş yakalayabiliyorum. İstersen bana ver. Bak. Hadi atla tırman. Kalana ben bir kez öyle bir vuruş yapmıştım. Kanka bu sefer arkadaşım oynuyor.
Kızgın güllerin sönüşmüş dolu olayım ben. Sordum bir takere hayatım yok olayım ben.
Adam taramalıyla geliyor. Artık kanka taramalıyla gelenler sen de taramalıyla vur.
Zaten öyle yapacağım. Aa, burada bir bak var. Yatın botla. He, burada bir bug vardı, onu yapayım.
Yat aşağı yat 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 yat. Ay.
Oradaki
Uf, uf.
Duvardan mı sıkıyorum? Diğerine bakıyorum, diğeri benim.
Ay!
Spree for the red team.
Dur.
Kalana ben onu vurayım Allah'ımı. Aha. Sana vurdu ha.
Is in the lead.
Vur.
The red team streak has just been terminated. Cover me.
Onlar öne geçmiş. Bak adam burada. Bu nereden sıkıyor?
Ay.
No mercy.
Bence taramalıyla gidiyorsun burada.
Reloading.
Bak. Kendisi gitti.
Hadi. Öldü.
Nice shot.
Nereye kanka ya?
Kör oldu. Kör oldu. Bota bak.
Cover me.
Eagle Summit oradan çekil ya Eagle Summit bot. Uy.
Killing spree for the blue team.
Yat aşağı. Yatın lan. Yatın.
Yat lan aşağı.
The blue team's streak has just been put to an end.
Göt.
Half of the match is over, and the red team is
Olacak mı bir bu?
reloading.
Gami sıkla. Adam var. Adam.
Of.
Of.
Çok iyi vurdum ama.
Tek yemedi. Atla tırmanımız gel. Değil mi? Geldi ama adam yok.
Ama vuruşumuz gelmedi.
Enemy down.
Bir atla tırman yapamadınız. Eldin.
No mercy.
Ya olmuyor.
Bence bu taramalıyla.
Target down. Cover me.
Killing spree for the blue team. The blue team
Onlar önde.
Siniri aç.
just been put to an end.
Onlar. Benim bot arkadaşlarım bir kill iki kill yapıyor.
Dınks. <laughs> Dedim kesin olay.
Be careful! You're losing the game. The blue team doesn't have a lot.
Alim duvar arkasıydı ama.
Sen neden sürekli mermi değiştiriyorsun? Sen çok mermi değiştiriyorsun ama bir mermi kullan. Al.
Gördün, sen de gördün.
Ben o adamın pisiyim.
El bomba bak. Ben giderim.
O seni vurdu.
Ben giderim ama seni de yanımda götürürsün bot. Yallah lobi yallah.
Hadi görüşürüz.
Bir türlü bu hareketi yapamadım.
Ama siz ölmeyi düşünüyorsanız yapabilirim. Oha! Yusuf taramalıyla git. 39. Ama bitti bitti kara senin arkadaşların bottur çabuk ölüyor. 4 numaranın bir canı var. Öldü.
Victory.
Bak demedim fokon ala.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğen.
<laughs> Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.